Oyuna gelen güncellemeyi oyuna ekledim. Normalde oyuna gelen güncellemeler oyuna gelmiyor doğuştan. Ama ben ekledim. Şimdi başlayalım. Laboratuvar peki. Oyuna böyle şeyler eklendi. Mod editör yerine sadece editör var. Ne oldu böyle? Bilmiyorum ki.
Akıllardaki o kritik soru, acaba All Star bu sefer kazanacak mı yoksa yine mi kaybedecek sorusu vardı.
Anam. What the hell? Edit. Bakayım bu neymiş?
Ama
Bu editliyor mu? Create new ne yapıyor? Maps. Anam, maps.
gerçekten yani
Harita oluşturabiliyorum. Map editör geri döndü. Yes be.
Gönüllüler takımını tüm hafta boyunca tebrik ettim.
Blok.
Yine tebrik ediyorum. Genel tabloda kusursuz bir ortaya koydunuz.
Polygon. Bunu buraya koyacağım. Hehe. Şu an harita yapıyorum. Çok iyiymiş. <laughs> Normalde böyle bir şey yok.
İlk önce
Ben seni şuraya atlayayım.
hayatınızda neler değişti galibiyetten sonra diye.
Şunu büyüteceğim. Büyütmek varken neden iki tane koyayım?
Yüzler gülmeye başladı. İlk değişim bu oldu tabii.
Şunu da büyüteyim.
İkinci değişim stressiz bir ada hayatı.
Okey. Şimdi su ekleyeceğim. Buraya.
Yani gerçi biz böyle çok yazılan isimle alakalı da çok büyük sıkıntı çekmiyoruz.
Böyle bir şeyin geleceğini hiç bilmiyordum. Ama duymuştum.
Yani herkes anlayış gösteriyor birbirinin kararına.
Background. Neyse artık.
O yüzden zaten hayatımızda çok şey değişmedi.
Front ground.
Sadece kendimize olan inancımız bir nebze olsun daha
Bu neymiş? Şöyle poligon var. Bu poligon bir işe yarıyor işte.
iyi oldu. Yani kendimize geldik daha doğrusu. Bir de şu değişti. İlk defa geriden gelip oyunu kazandık.
Hiçbir işe yaramıyormuş. Herhalde farklı şekillerde falan bile çıkmıyor.
Best of'a önce giren takımdık. Sonrasında karşı takım böyle iyi bir atak yapıp gelip bir şekilde bizi demoralize ediyordu ve kazanıyordu.
No. Şunu şöyle sileyim. Anam, <laughs> bunu bile sildim. Şimdi geri koyacağım.
Bunu biz yaptık. Biz de yapabiliyormuşuz. Bunu öğrendik.
Şöyle büyüteyim. Okey.
Mutluyuz. Yani karşı takımda en az zaten kayıp geçirdiğimiz, kayıp gördüğümüz bir hafta yaşıyoruz zaten.
Bunu şimdi haritanın, oha, bariyer var lan.
Son 2 haftadır. Hani karşı takımda en azından bir kişi de olsa girsin.
Onu
Belki bizden birisi gitmez. Belki o taraftan girer diye düşündük.
I'm an unicorn and I ain't one.
Son oyunu da bu psikolojiyle kazandık.
Şimdi bunu böyle, no.
Mutluyuz. Yani bir sorunumuz yok.
Bunu böyle şey yapacağım.
Teşekkür ederim. Bu arada konuşamadık kapanışta ama en iyiler mücadelesine bir seçme yapacaktık.
Anam, zoom yaptım.
En iyiler için siz kadronuzu bir adım öne çıkartacaktınız.
Neyse. Şunu sileyim.
Serenay'la ben Meryem Inoan'da fikirlerin tam böyle ortak noktada buluşmadığını gördüm.
Sil. Mert editör.
Konuşma şey gibi.
Beğendim yalnız.
Hani Serenay bir oyunda geldi. Son 3 ya da 2 sayı kalmıştı mekanizmayı açmak için.
Ev yapacağım. Ev dur. Delete all. Buraya ev yapacağım.
Yani orada bir şeyler oldu artık. Olmadı. Yetişme de olmadı, vurdu açılmadı.
Şöyle bloku koyayım. Böyle blok.
Ve aslında elindeki sayıyı vermiş gibi bir şey oldu.
Büyüt şunu. Şöyle.
Rakibin de tabii bu fırsatı çok iyi değerlendirdi. Ama oradaki o kararsızlık acaba özgüven Oyuna yansıyacak mı yansımayacak mı diye çok merak ettim.
Şöyle. Bunu küçülteceğim şöyle. Şimdi bundan biraz büyük ekleyeceğim.
Sen hemen orada bir risk aldın.
Bunun büyük halini.
Yani bazen alınan riskler tutabiliyor.
Biraz daha büyük yapacağım bundan.
Ve hiç sanki daha önce o krizi yaşamamış gibi attın ve sayıyı almayı başardın.
Şunu şuraya ekleyeyim. Şöyle bunu biraz daha büyüteceğim.
O da bence kırılma anlarından biriydi.
Şöyle harita yapıyorum.
İlk oyunda çok fazla fırsat gidince elime, kaçırınca çok üzüldüm.
Gerçekten harita yapıyorum.
Çok da sinirlendim.
Bu çok iyiymiş.
Yani sayıyı hediye etmiş gibi oldum aslında.
Şöyle harita. Buraya ev yapıyorum böyle.
Öyle olunca best of'larda da daha best of'lara gelmeden ben hani Meryem'in atışı daha iyiydi diye Meryem de hani takımın da fikri oydu bu arada zaten.
De do do de do do de do de da do de da do de do de da do de do
Hani öyle düşünüyordu. Meryem çıkar diye. Ben de dönüp Meryem best of'larda hani sen Asena, Yağmur'un omzu sakat, Sema zaten oynamıyor.
de da da do de da do da do de do do de da do da do.
Sen çıkarsın diye düşündüm. Öyle konuştuk, öyle söyledi. Sonra yani Meryem de zaten kendisi de açıklar, konunun benimle falan alakası yokmuş. Ben de şey dedim, hani çıkmam gerekiyorsa çıkarım, elimden geleni de yaparım. Keza öyle de oldu zaten. Hani sorumluluk almak gerekiyor, ne olursa olsun.
Şöyle evi yaptım.
Kazan ya da kaybet.
Evin çatı katı.
Ben bu durumdan pek hoşlanmıyorum.
Şimdi şuraya şöyle bir duvar ekleyeceğim.
Yani bir kere kaybettim, ben bir daha çıkmayayım. Hayır, öyle bir şey yok.
Şöyle şunu sileceğim bu duvarı.
Bence sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor.
No.
Keza benim geçmiş Survivor'ımda da aslında eleneceğim haftada bile çıkıp 5 oyun birden üst üste aldığım, karşı takımda, benim de kaybetsek karşı takımdan kendi takımdan adayla girsem kalma ihtimalim olduğu halde çıkıp kazanmıştım bütün oyunlarımı.
Şunu. Bu şeyi büyüteceğim. Şurada kapısı olacak. Şurada buraya blok ekleyeceğim.
Ya benlik bir problem yok.
Blok.
Biz zaten sonra bench'te konuştuk, çözdük.
Harita yapıyorum, sonra haritayı deneyeceğim.
Bir sorun olmadı. Sadece takım kararı da Meryem'in çıkmasından yanaydı.
Map Editor eskiden vardı ama silmişlerdi.
Meryem de biraz başka bir şeye canı sıkılmış aslında.
Şimdi geri gelmiş.
Konunun benimle alakası yokmuş.
Map Editor geri döneceğim diye herhalde Freddy sözünü yaptı.
Ben de tamam dedim. Sonra konuşuruz. Çıktı, elinden geleni yaptı.
Freddy sözü nereden çıktı lan?
Sayımı da aldı.
<laughs>
Şöyle ben Best of arkadaşlarım çıkmamı istedi ama ben çıkmak istemedim.
I always come back deyip herhalde geri döndü.
Öncesinde doğru söylüyor. Canım sıkılmıştı.
I always come back geri döneceğim demek herhalde, öyle bir şey.
Şöyle yani arkadaşlarımla da bunu paylaştım. Burada da madem paylaşayım.
Neyse, buraya ev yaptım böyle.
Yani ben fark ettim, hiç seçme yapamıyorum.
Şimdi evin burasına bir havuz yapacağım.
Yapmak istiyorum ama yani geri plana kalıyorum.
Şöyle buraya bir havuz yapacağım.
Ben en son ne zaman seçme yaptığımı hiç hatırlamıyorum.
Bu villa olacak. Villa. <laughs> Villa.
Herkesle zaten oynuyorum. Hiç problem yok.
Şöyle buraya da diğer bir box koyacağım.
Oynamayı da çok seviyorum. Ama fark ettim, tam seçeceğim.
Şöyle bir şey oldu.
Hani ben de seçme kullanayım dedim.
Şimdi bunun içine water koyacağım.
Kullanamadım.
Water.
Yani öne çıktım, seçecektim.
Havuzlarda su çok gereklidir.
Geri kaldım. Tamam, okey dedim.
Şöyle şunu koyacağım.
Ben de Yağmur'la ve Sema'yla paylaştım. Dedim ki hani düşünüyorum, en son ne zaman seçme yaptım, kendi kararımla çıktım.
İşte havuz. Ve bu kadar. Tamam, bunu save'leyeceğim. İşte haritayı yaptım.
İşte ne bileyim Tuğba, o bu dedim. Hiç hatırlamıyorum dedim.
Şimdi buradan çıkacağım.
Ben dedim bir kadın açıkta kaldığı zaman hani ben kendim geri plana kalabiliyorum.
Editor. O da save. Bunu tıklat.
Hani kaldıysam Yağmur ya da ben seçmişsem yarınki oyunda Yağmur sen kullan.
Aa, dur bir dakika. Ad ekleyeceğim.
Hatta birkaç kere denk geldik. Farklı bir oyunda ben seçtim Asena bugün de sen seç, dışarıda kalma diye ben bunu söylüyorum arkadaşlarıma.
House map.
Ama fark ettim ki bana bunu hiç kimse söylemiyor.
Custom.
Yani herkes seçmek istiyor. Ben bunu düşünüyorsam diğer kadın yarışmacı arkadaşlarım hepsini çok seviyorum. Niye hiç bunu düşünemiyor ben merak ettim.
No. Şunu da save'leyeyim, tamamdır.
Şöyle.
Konuştuk zaten Sema ile Yağmur'la.
House map.
Yağmur evet doğru, haklısın.
Bunu da sileceğim.
Yani diğer takımla herkesle oynarım.
Delete. Şunu delete diyeceğim.
Hiç problem yok ki zaten oynuyorum.
House map. Tamamdır.
Ama neden ben hep ya sona kalıyorum, seçiliyorum ya da niye ben hiç ilk seçmiyorum diye ben takım arkadaşlarıma.
Şimdi haritalara eklendi burada. House map. İşte house map.
Ondan dolayı ona bir canım sıkıldı.
Hihihi. House map.
Hani bir de öncesinde de hani el kaldırmışım, seçecektim.
Su var burada. Oy glup glup.
Sonra bir karışıklık oldu. Geri plana attım kendimi. Ondan çıkmak istemedim oyuna.
Ne büyük olmuş harita.
Çıkmak istemedim derken tabii ki Serenay'a da güvendim ben.
Oha, melondan bile büyük.
Çünkü onun gözlerinde o çıkma enerjisini gördüm.
<laughs>
Ama Serenay deseydi ki ben hani çıkmak istemiyorum, zaten takım arkadaşlarım benim çıkmamı istedi.
Büyük evde küçük bir melon.
Zaten çıkacaktım.
Lan burası ne büyükmüş.
Ama Serenay'da da o ışığı görünce, benden daha çok isteyince ben de Serenay'a sen çık dedim.
Dur, editöre gireceğim.
Ama çıkmak istemeseydi zaten ben çıkacaktım.
House map'i düzenleyeceğim.
Ama bu benim ilk fikstürde canımı sıktı.
Edit. House map gel bakalım.
Ona biraz takıldım. Ona biraz canım sıkıldı açıkçası yani.
Şunu şöyle küçülteceğim.
Çünkü ben en son ne zaman seçme yaptım inan hatırlamıyorum.
Burayı da böyle azaltacağım. Şöyle buraya koyacağım.
Burada bir aydayız. Kaç kere yaptım hiç hatırlamıyorum.
Bu böyle aşağıda dursun. Şu kadar.
Asena.
Biz orada takım halinde zaten konuşuyorduk. Yani Meryem de orada vardı.
Şöyle.
Belki de duymadı bilmiyorum ama ikinci seçme sırasını ben yapacaktım zaten.
Tamam. Şimdi bunları da aşağıya alacağım.
Yani o yüzden hani Meryem'i geriye çekmeye çalıştım.
Böyle. Buraya ikinci bir kat yapacağım.
Orada konuşuldu ve şöyle bir şey var. O oyuna geldiğimizde sonuçta üçüncü dokunulmazlık oyunu.
Yani üçüncü kat. İkinci katı burası.
Ben de genelde çok fazla dışarıda kalırım ama atışta benim çok sevdiğim bir atıştı.
Burası da havuz.
O yüzden kendimi zaten benim ön plana atmam gerekiyordu.
Havuz çok büyük.
Yani ben özellikle de çıkmak istedim, onu da söyleyeyim.
Şimdi havuzu düzenliyorum. Havuzu.
İlk başta ne kadar saçmalasam da oyunda.
Şuraya bir tane blok ekleyeceğim. Böyle blok.
Önemli olan burada kazanmak.
Blok ekliyorum işte.
Hatta ben oyun esnasında şunu da söyledim.
Blok. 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 Blok.
Sema ile konuşuyorduk.
Blok. Şunu ekleyeceğim böyle.
Seçerken Almeda'yı seçeyim dedim ki hani kırayım, kırmaya gideyim yani.
Yine blok.
Hani ben de rakip zaten seçmiyorum. Burada olay seçip seçmemek değil.
Blok.
Önemli olan kazanmak zaten. Bence kazandık da bunun üzerine çok fazla konuşulacak bir şey yok.
Evet ama ben Meryem'in açıklamasında sadece şunu hissettim.
Lan sileceğim.
Patlama noktasıydı.
Çok mantıklı ya.
Ben uzun zamandır
Onu söyleyecek.
Bunu da büyüteceğim, böyle uzatacağım.
buna maruz kaldım dedi. Ben sadece o düşüncesinin böyle üstü kapansın istemiyorum.
Şunu şöyle yap. Bunu uzat.
Kendini burada daha rahat ifade edebilirsin diye söyledim. Çünkü bazen konuşmak istiyorsunuz, takımı bir arada bulamıyorsunuz.
Şuraya bir fazlalık blok koyacağım.
Herkes oyundan sonra yorgun oluyor.
Blok.
İşte konuşmak istemiyorsunuz. Galibiyete gölge düşürmek istemiyorsunuz.
Blok. Şuraya blok.
Mağlubiyetin üstüne zaten problem çıksın istemiyorsunuz.
Buraya da blok.
İstemiyorsunuz, istemiyorsunuz.
Tamam, bunu doldurdum.
Bir yerde konular geride kalabiliyor.
Şimdi üçüncü katı da buraya yapacağım.
Konseyde zaten bunun için var arkadaşlar.
Üçüncü kat.
Sorunlar ve fikirlerin rahatlıkla dinlenebilmesi ve dile getirilebilmesi için var.
Şunu şöyle. Okey. Şimdi save'leyeceğim. Yes.
Peki, kaynasını istemiyorum. Batuhan'ı tebrik edecektim.
House map'i düzenledim.
Batuhan, seni tebrik ederim. Çünkü biliyorum takım içinde biraz sessizsin.
İnşallah olmuştur. Düşündüğüm kadarıyla.
Ama galibiyete de ihtiyacın vardı. En önemlisi dokunulmazlık oyunlarında bir yerde bir patlama yaşaman lazımdı.
Gelin. Aha, burada house map. Selam.
Çünkü kendi Performansını böyle %100 yansıtamamayla ilgili bir sıkıntı yaşadığını biliyorum, görüyorum.
İşte mis gibi evime geldim. Merdiven yine çok büyük.
Nasıl Asena başta istediği performansı veremedi ama sonra gitti 11 ve 12.
Zıplıyorum. Uy. Evim çok büyük. Hı.
sayıyı aldı.
Hı.
Sen de çok kritik sayılar aldın bugün.
Hı. Uy.
Seni ayrıca tebrik ederim. Şöyle bir rahatlama gelmiştir herhalde, değil mi?
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Çok iyi olmuş lan. Şimdi bu evde RP yapacağım.
Ya Survivor benim için istediğim gibi başlamadı.
Burada değiştiremiyoruz.
Sadece hız ve performans vardı bende.
Neyse. Haydi RP zamanı.
Hiçbir şey yok. Galibiyet serisine daldığında, galip bir seri oluştuğunda zaten takımda böyle şeyler olmayacağını da düşünüyorum.
Günaydın varım. Günaydın.
Çok teşekkür ederim.
Ay çok kötü hissediyorum kendimi.
Sema sorayım sen.
Biz oradan gelen birilerini yazmadık.
Tut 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 tut.
Biz Göksu'yu da, Adilan'ı da, Batuhan'ı da, yani genel olarak hani maviden geldi, halkımız hep işte bizden kimse gitmesin, onlar mavi.
Ağır çekimi aldım çünkü Murana çok yavaş hareket ediyor şu an. Ama iyileşince daha iyi olur.
Asla böyle bir şey yok gerçekten performans.
Ya çok kötüyüm.
Yani Göksu'yu çok sevdik, performans için yazdık. Adilan da öyle.
Ben çıkınca iyileşirsin.
Batuhan'ın çıkma sebebi de bu. Mavi takımdan gelmiş birisi değil, performans olarak. Şimdi böyle olunca o tabii arkadaşlarından ayrıldığı için yalnız hissetmiş olabilir. Ama biz onu sonuna kadar bağrımıza bastık.
Ne iyi yürüyor lan.
Öbür taraftan onlar da böyle bir sıkıntı yok çünkü bizden giden arkadaşlarımız çok iyi oldukları için yazılmıyorlar, performansları çok iyi.
Horror'da normal bir gün işte.
Şimdi Batuhan bize geldi de biz mi yazdık?
Oo.
Ayşe bize geldi de biz mi yazdık?
Bunk.
Şimdi performans olarak yazıldı ama şey gibi oldu bu. Maviden gelen zavallıları tavuk gibi yazıyorlar gibi. Halbuki hiç
Biraz da şey de var yani.
Şuraya oturayım.
Çok teşekkür ederim. Tabii gönüller takımıyla konuşacağım. Yani genel tabloda başarılı bir takım.
Miu.
Şeyi orada sıcağı sıcağına konuşuyoruz. Hem galibiyeti nasıl kazandığımızı hem de mağlubiyeti nasıl kaybettiğimizi sıcağı sıcağına konuşuyoruz.
Bu su ne be? Neyse. Ben de neyse de bunu yiyeyim içeyim.
Aslında biz yani takım olarak diğer takımı bilmiyorum ama kendi içimizde oyunu oynayan arkadaşımız kendi açığını bulamadığı zaman birimize kendini açabiliyor.
Bayramam. Teşekkür.
Yani birimiz ona gidip yapamadığı, eksik bıraktığı şeyi söyleyebiliyoruz ve o anda o da onu algılayabiliyor ama geç kalmış oluyoruz.
Bu nasıl bir içecek böyle?
Ama tabii ki kırmızı takım All Star bizden daha iyi atışlar yaptı, doğru tercihler yaptı.
Ay kendimi kötü hissediyorum. Ay bayılmak üzereyim.
Biz takım olarak saha içimiz, yani tabii ki bir isim yazmak bizim canımızı sıkacak ama bu da bir acı bir gerçek.
Bayılmak üzereyim. Sen de bayılmak üzere misin? Evet. Ay bayılıyorum. Ay.
Bence bir dahaki oyunlarda yani bizim kozumuz kendi bir gönüllü takımı, her gün daha iyi gelişen gönüllüler takımı olacağından şüphemiz olmasın.
İşte onu uyuttuk veya bayılttık. Evet Black efendim. Şimdi onu alacağız.
Çok teşekkür ederim. Son olarak da Pınar'a da sormak istiyorum.
Gel bakalım.
Ben şu an bayağı bir rahatsız.
Murana'yı kafasından tuttum, gidiyoruz hadi.
2 gün önce bir duygu yoğunluğu zannediyorum tetiklendi.
Tamam. Onu laboratuvarımıza götüreceğiz. Orada normal bir gün değil bu.
Ve toplamda 4 isimle düelloların tamamlanmasını bekleyeceğiz.
Ah, neredeyim ben, burası neresi? Görüşürüz de kendine Murana.
İlk aday Serenay olmuştu.
Lan bu ne? Niye çalışmıyor bu?
All Star takımından ikinci aday Zeynep olmuştu.
Bu aptal şey niye çalışmıyor?
Üçüncü aday Gönüller takımından gelecek ve dördüncü aday da All Star takımından gelecek.
Çalışsana. Dönüyorum olmuyor. Seni aptal şey.
Biz oylamaya geçebiliriz arkadaşlar. O zaman Anne'den Başlayabiliriz.
Kırdım lan. Kırıl. Bu nasıl olabilir be?
Ya Tuğba daha mantıklı geldi.
Lan Jevin, Fanbot ve Grey siz nereden çıktınız?
Çünkü sevgi de güzel işini yapıyor.
Biz kurtulanız.
O yüzden Tuğba.
Bırak hadi kendine görüşürüz. Görüşürüz de. Ey efendimi gebertemezsiniz. Bıçağımla sizi öldüreceğim. O bıçak gerçekten çok iyi mi zannediyorsun? Şöyle çalayım çıkıt. Hey bıçağımı çaldın. Öl şimdi öl. Şimdi de sen de son sözlerini söyle. Aa, söylemeden öldürdüm. Neyse. Ölsün gitsin işte. İş tamamlandı. Şimdi şu cam kapsülü kırmalıyız. Doğru diyorsun. Uy. Lan ne yapıyorum ben kendime? Ayaklarımı kırdım. Fanbot deli misin?
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yo.
İyi misin?
Ne delisi, ben deli falan değilim.
İyi misin tamam?
Uf ya parkurda su varmış, uf ya denizde ya şu başta gidemeyeceğim, edemeyeceğim.
Şunu kırmamız gerekiyor. Grey kırmaya çalışsana.
Her şeyde bir olumsuzsun.
Dur.
Ben bunu idare edebildiğim kadar ettim.
Kırıl lan kırıl. Kırılmıyor, bu çok sert bir cam.
Performansım da çok kötü.
Çıkartın beni buradan.
En kötü.
Dur, çıkartmanın bir yolunu biliyorum.
O yüzden seni yazıyorum ama
Fanbot merdiven ol.
bir tık üstündeki sebebim şu.
Tamam. Merdiven oldum. Tamamdır.
<laughs> Typical kızlar.
Murana elimi tut. Elini mi tutayım? Evet elimi tut. Tamam.
Son zamanlarda performansın iyi
Aha tuttum. Gel bakalım. Çekiyorum. Aha çıkarttım, plan işe yaradı.
Evet. Analizdeyim.
Şalter de şimdi çalıştı.
Keyfime göre.
Evet ya, şalter nasıl çalıştı?
Neden?
Bilmiyorum ki.
Çünkü
Fanbot haydi merdivenlikten çıkabilirsin.
hakkaniyetten yanayım. Her zaman öyle olur.
Okey. Bir dakika, burada bir şey çıkmış.
Senin de ne yazık.
Bu ne be?
Yani böyle langır danak düşüş. Kadın haftasında bir kalkış. Lütfen alalım, lütfen alalım. Öyle olmuyor. Erkek haftasında da insanlar der ki nerede bu?
Bu herhalde, bu ne böyle ya?
Öyle olmaz. Acil toparlan. İnşallah düellodan çıkarsın. Takımıza geri dönersin ama öyle olmaz.
Cam kapsülün içinden böyle bir şey çıktı. O ne be? Ben de bilmiyorum ki. Böyle saçma sapan gözü kapalı bir oyuncak çıktı herhalde. Bilmiyorum ki. Neyse haydi Murana seni iyileştireceğiz.
Black gel bakayım. Aha. Şöyle vurdum.
Olduğunu düşünüyorum.
Tamamdır. Şöyle şu midesinin içinden şu vayrımı çıkartayım, sıkışmıştı orada.
Onların yanına gidiyor oluşunda.
Ay sonunda be özgürüm. Teşekkürler. Oy.
Benim tarzım değil, ondan sana yazdım.
Tamam sen özgürsün. Bundan öyle tekrar iyi yaşayacaksın. Şu organları düzelteyim tamam. Biraz şu kafayı açayım. Şu kafayı düzelteyim tamam. Şimdi Morana iyidir. Dikişledim bir de. İyiyim şu an. Kendimi sürmek istiyorum. Sür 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 sür. Drrrr. Makina gibi çalıştım. Vayrum.
Tamamen boş yönetmek için ismini yazıyorum. Seni seviyorum.
Bu oyuncağı size hediye ediyorum. Teşekkür ederim. Bu oyuncak çok garip bir oyuncakmış. Neyse. Hadi gel bayırım eve gidelim. Okey. Şimdi havuzda yüzme vakti. Yüz vuhu. Vıy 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 vıy.
Sevgi.
Ben yüzdüm. Vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy.
Bir sevgi.